Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Aranızda beni ilk defa görenler varsa ismim Sinem ki bu videoyla aranızda beni büyük ihtimalle ilk defa görenler olacak. Ay, kahveyi üstüme sıçratıyordum. Ee, bugün e, büyük gratis indiriminden neler aldığımı göstereceğim sizlere. Tamamen tesadüf eseri denk geldiğim bir indirim oldu. Sizin istediğiniz ürünleri almaya doğru yola çıkmıştım sabahın erken saatlerinde. Sonra bir baktım indirim varmış. Gittiğim gratis'te bu arada izdiham falan yoktu. Evet, kuyruk vardı ama izdiham yoktu. <laughs> Yani ben bir sıkıntı yaşamadım ama çok fazla sıkıntı yaşayanlar olmuş. O kavgalar falan ne öyle. Ben bir tane kavga gördüm. O kızın hani gözlerini böyle açarak bağırdığı videodan bahsetmiyorum. Farklı bir video gördüm. Böyle iki reyon arası insanlar birbirlerine saldırıyorlardı falan. Hani ne için saldırılıyor olabiliri açıkçası merak ettim. Yani ürün bulunamadığı için mi bir sıkıntı oldu ya da kuyrukta bekledikleri için mi bir sıkıntı oldu? Valla açıkçası kavganın sebeplerini çok merak ediyorum. Durduk yere olmaz çünkü o tarz <laughs> kavgalar. E, ama yani ben rastlamadım. Rastlamak da hiç istemezdim. Eğer benim olduğum gratiste böyle bir olay olsaydı vallahi sepetimde ne varsa bırakır çıkardım. Ben çünkü böyle e, stresli olayları çok fazla kaldıramıyorum. Hatta e, arkadaşım gitti gratise. Gün içinde bana haber verdi, gratis'e gidiyorum bir şey istiyor musun diye. E, ondan da istedim bir şeyler. O da yakalayabildiklerini benim için aldı. Hani öyle aşırı büyük kalabalık bir alışveriş değil. Mesela cilt bakımı yok denecek kadar az. Sadece ufak tefek e, işte biten, almam gereken ürünleri almaya çalıştım. Bir de sizlerin istediği kozmetik ürünlerini almaya çalıştım. Evet, aldığım şeyleri göstermeye başlayayım size. Şimdi ilk olarak şu Neutrogena'nın e, sprey nemlendiricisini aldım arkadaşlar. Bunu kullanmayı bırakalı bayağı bir oluyordu. Çünkü araya çok fazla ürün girdi ama bundan iki yıl kadar önce iki bin yirmi iki yılında ya da iki bin yirmi bir bilmiyorum. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında ben bu ürünü çok kullanıyordum. Çok da memnundum. E, sonra bir anda bıraktım ben bu ürünü. Yerine yenileri geldi. Yeni ürünler denedim. Sivilce karşıtı olduğunu düşündüm. Ben glikolik asite sardım. Glikolik asit çünkü cildime çok iyi geldi. Bütün pütürcüklerimi falan azalttı. Derken bu üründen ben bir uzaklaştım. Ama e, son dönemde hani güneş kremi e, kullanmayı arttırdığım için hem burun estetiğim sebebiyle hem de havaların ısınması sebebiyle sprey nemlendiriciler daha pratik oluyor sanki. Çünkü yani kullandığımız güneş kremleri zaten ağır oluyor arkadaşlar genelde. Mesela Garnier'ınkini kullanıyorum ben, bayağı bir ağır. Şuna takıldım ya, şu banta. Bu bant niye var ki burada? Çok alakasız bir bant. Heh, çıkardım, rahatladım.
Ee, ne diyordum? Dediğim şeyi de unuttum ya. Ha, güneş kremleri zaten çok ağır olduğu için ben ekstra da böyle normal krem formundaki nemlendiricileri kullanınca yüzümde bir ağırlık hissediyorum. Bu tarz spreyler hem ferahlatıyor hem de nemlendirici etkisi. Bunun da en önemli özelliği sivilcelenmeye yatkın olan ciltler için uygun olması. Benim cildim zaten sivilcelenmeye çok yatkın. Zerdeçallı, e, cildi ferahlatır ve yatıştırır diyor. Aslında tonik diyor bunu ama ben bunu e, nemlendirici niyetine de kullanıyorum. Çünkü o şekilde kullandım. Yani deneyimlediğim bir ürün. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle cildiniz hatta yağlıysa, işte normalden yağlıyaysa, karmaysa falan da iyi iş görür. Bunu böyle sıkıyorum ben. E, nemlendirici görevi görüyor benim için. Yani sabah uyandığım zaman elimi yüzümü yıkadıktan sonra kullanacağım pratik bir adım gibi düşünüyorum. Şimdi bir de arkadaşım bana şunu yakalamış. Ben bundan e, almıştım. Biraz kullandım. Sonra kız kardeşime verdim. Sonra elimdeki e, ürünleri kullanmaya devam ettim. Ben şu anda L'Oreal'in nem terapisi olan mor ambalajlı, mutlaka biliyorsunuzdur, şampuanı falan da var. Hyaluronik asitli, heh, hyaluronik asit içeriği olan saç spreyini kullanıyorum. Bitmek üzere, dibindeyim. Büyük ihtimalle tatilde onu bitireceğim. Döndüğümde kullanırım diye e, bulabilirsen dedim mor bir su al bana. Hani L'Oreal'inki de olur, Morphos'unki de olur. Morphos'unkini yakalamış. İki tane de koltuk altı rolonu aldım. Tabii ki önümüz yaz. <laughs> Bunlar ihtiyaçtır. Aslında ben Rexona tercih ediyorum yaz aylarında. Dove'u kış aylarında genelde kullanıyorum. Çünkü Dove bir tık benim için yetersiz kalıyor. Rexona daha etkili oluyor. Ama hani arkadaşım bulamamış. <laughs> Rexona yok, Dove var, ister misin dedi. Dedim orijinal olandan varsa bu e, hiçbir içeriği olmayan ekstra. Bu Dove'un ben e, şey özelliğini çok seviyorum. Koltuk altlarını kurutmuyor. Mesela Rexona'da hafiften bir kurutma özelliği var. E, yaz için işime geliyor o kurutması ama hani kış için hiç işime gelmiyor çünkü hafiften kaşıntı yapıyor. E, ama Dove yumuşacık yapıyor. Aynı zamanda nemlendirici e, etkisi var çünkü içerisinde nemlendirici krem varmış. E, o yüzden seviyorum ama yani Rexona olsaydı çok daha iyi olurdu. Belki önümüzdeki günlerde bir Rexona alırım bu e, tatil dönemini kurtarmak için. Evet, şimdi kozmetik ürünlerine geldi sıra. Bu kadar ürün aldım arkadaşlar. <laughs> Olayım buydu yani benim. İlk çıktığı günden beri benden sürekli istediğiniz bu Beaulis'in Plump On isimli ruj koleksiyonunun, dudakları dolgunlaştırdığını söyleyen ruj koleksiyonunun dört rengini de aldım. İki rengi stok dışıydı. Yani ne online'da var ne mağazalarda var. Stoklara girmesini bekliyorum. Girdikten sonra onları da alacağım ve kanalda tüm koleksiyonu incelediğim bir video olacak, çekeceğim. Ama Ağustos ayını bulur arkadaşlar bu ürünleri yüklemem. Çünkü şu an video stokluyorum.
Temmuz'a kadar bir e, stok video olacak kanalda. E, Temmuz'dan sonra yine bir tatil planım var. O esnalarda ne yaparım hiç bilmiyorum. Yani video çekebilir miyim, aramı veririm. Hiçbir fikrim yok. Temmuz'dan sonra yani Ağustos ayı içerisinde de e, diğer iki rengini temin ettikten sonra bu koleksiyonu da kanalda incelemiş olurum. E, zaten herkes denedi, gördünüz falan. Ben uzun vadede kanalda olsun diye çekiyorum böyle videoları. Çünkü indirim dönemlerinde falan seviyorsunuz benim beaulis e, ürünlerini denediğim videoları hep tıklanıyor. E, o yüzden hani uzun vadeli düşündüğüm için ben her ne kadar çoktandır çıkmış olsalar da ürünler Ağustos ayı içerisinde çekeceğim ve kanala atacağım. E, N Y X'e direkt muadil olarak çıkmışlar <laughs> gibi geldi bana. Baksanıza e, şu <laughs> renklere, yani çok benziyorlar. Hatta şu e, pardon bir dakika. Ha, bu e, mokamel rengi bir renge muadil gösterildi. Bir de şu anda stoklarda olmayan kırmızımsı bir ton var. O da bir rengine muadil gösterildi galiba. Ama işte koleksiyonun tamamı elimde olmadan çekim yapmak istemiyorum. Mesela bu Flormar'ın Lip and Cheek tintlerini denemediğim gibi şu rengini aylarca bulamadım ben. Daha doğrusu stoklara falan giriyordur da ben böyle harıl harıl takip etmediğim için sürekli bulamıyorumdur büyük ihtimalle. Ama sonunda e, gratis'te denk geldim ve aldım. Şu rengi viral yaptılar. E, herkes bayıldı. Yani kahverengi bir e, lip and cheek ürününe neden bu kadar yükselindi inanın bilmiyorum. Ama ben bu rengi e, bulmak için diğer üç rengi bekletiyorum elimde bir iki aydır. Yani artık bu rengi de aldığıma göre önümüzdeki Ağustos ayında bu dört rengin de incelemesi gelecek. Bir de sizlerin benden uzun zamandır istediği, bakın yani uzun bir zamandır, minimum bir yılı vardır bu rujlar benden isteniyor. Diğer beaulis rujlarını denediğim koleksiyon videolarının altına geliyorsunuz, Instagram'a geliyorsunuz. E, tıpkı Gloss It'in istendiği gibi, Glamit serisinin istendiği gibi bu Play It serisi de uzun zamandır isteniyordu. Ama ben hep erteleyip duruyordum bu koleksiyonu. Çünkü çok popülerleştirmediler bunları. Dare It koleksiyonu da mesela çok popülerleşmedi. Hatta satılmıyormuş galiba artık. E, popülerleşmedikçe de benim elim gitmedi açıkçası. Ama sonra dedim ki hani soruyorsanız bu kadar seviyorsunuzdur, gideyim alayım. İndirimli halini de görünce aldım. Renkleri üç yüz on üç Redwood, iki yüz Maple Leaf, beş yüz otuz üç Pink Leaf, beş yüz altmış Marmalade rengi. Özellikle şu üç yüz on üç numaralı Rosewood rengi sürekli stok dışı oluyordu. Ben bazen böyle alasım geliyordu. Sepet yapıyordum bunları. Şu hep stok dışı oluyordu. Sonra hevesim kaçıyordu. Çıkartıyordum hepsini sepetten. Hani bunu bulunca da acımadım. Dördünü birden aldım ve bunları da en kısa sürede büyük ihtimalle Ağustos, Eylül ayları içerisinde deneyeceğim arkadaşlar. Bir de hala bekleyen bir ruj koleksiyon daha var.
Beaulis'in Smooth It serisi. O da çok isteniyor. Ama e, önümüz yaz olduğu için çok fazla mat rujları e, tercih etmeyeceğinizi düşünüyorum önümüzdeki süreçte. O yüzden Smooth It koleksiyonunu biraz daha ileri attım. Yani Eylül, Ekim gibi falan incelerim onu. E, önümüzdeki incelemeler bunlar olacak. Evet arkadaşlarım, dev gratis indiriminden benim aldığım şeyler bunlardı. Aslında temizlik ürünlerine de bir girişseydim fena olmazdı ama tatile çıkacağım diye hiç sallamadım, ne yalan <laughs> söyleyeyim. Ben artık kaçıyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.